Arkadaşlar merhaba. Pastacılık ve ekmekçilik bölümüyle karşınızdayım. Bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Bölüm henüz yeni bir bölüm arkadaşlar. Bu yüzden KPSS puanlarının sıfır olduğuna bakmayın. Tabii ki gelecekte de sıfır olabilir, onu bilemiyorum. Ama yeni bir bölüm olduğu için atama olmaması şu anda gayet normal. Bölüm 2 yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Bu bölümü tercih edebilmeniz için girmeniz gereken sınav TYT. TYT'den almanız gereken minimum puan ise 150. Bu bölümden mezun olanlar arkadaşlar restoranlarda, kafelerde, pastanelerde, fırınlarda, catering işletmelerinde, kurvaziyerlerde, hava yolu işletmelerinde ve otel işletmelerinde çalışabiliyor. Peki ne işi yapıyorlar? Pasta ve çeşitli unlu mamulleri hazırlıyorlar kısacası diyelim. Atama bölümlerine baktığımızda şu anda sıfır görünüyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi yeni bir bölüm. Bu yüzden son 5 yılda gerçekleştirilen atamalarda yeri yok bölümün. Dikey geçiş bölümlerine bakalım. DGS yani dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav arkadaşlar. Bu sınava 2 yıllık bölümlerden mezun olanlar girip bölümleriyle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Pastacılık ve ekmekçilik mezunları da DGS'de yeterli puanı aldığı takdirde gastronomi ve mutfak sanatları ile yiyecek ve içecek işletmeciliği bölümlerinden istedikleri birini tercih edip dikey geçiş yapabiliyor. Dikey geçiş yaptığında da eğitimlerine 3. sınıftan itibaren devam ediyorlar. Son olarak maaş konusuna değinelim. Şayet atamalarla veya açıktan alımlarla bir kamu kurumuna atanabilirseniz 4500 lira civarında maaş alabilirsiniz arkadaşlar. Özel sektörde ise maaşlar değişiyor. Yine 3 ila 5000 arasında değişebilen maaşlar alabilirsiniz. Veya kendi işinizi kurarsanız, iyi bir yerde iyi bir iş kurabilirseniz tabii ki çok daha yüksek kazançlar elde etmeniz mümkün. Arkadaşlar pastacılık ve ekmekçilik bölümü hakkında ayrıntılı ve güncel bir tanıtım yazısı da hazırladık. Dilerseniz Google'a pastacılık ve ekmekçilik bölümü elizan.net yazarak bölüme ulaşabilir. Bölüm hakkında öğrenmek istediğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.